Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Ben Deniz, matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Şimdi bugün sizlerle üçüncü üniteye başladık. üçüncü ünitede ikinci dereceden denklemler konusundaki soruları sizlere çözmeye çalışacağım. İlk testimiz arkadaşlarım temel tanım testi bir. Burada bir ikinci dereceden denklemleri bir tanıyalım bakalım. Bakalım neler yapacağız. Şimdi arkadaşlarım birinci sorumuzda x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem belirttiğine göre a artı b toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım tanımımızı bir yapalım, sonra soruyu çözmeye çalışalım. İkinci dereceden denklem demek arkadaşlarım ax kare artı bx artı c ifadesinin sıfıra eşitlenmiş haline denklem deniyor. O zaman biz anlıyoruz ki x kareli bir ifademiz kesinlikle olacak arkadaşlarım. Derecemiz x, e, derecemiz ikiden büyük olmayacak. Yani x'in üzerindeki sayı ikiden büyük olmayacak. E bakıyoruz arkadaşlarım burada bir üç var. Bunun olmaması lazım. O yüzden arkadaşlarım şuradaki a eksi birin ne olması lazım? sıfır olması lazım. O zaman a'nın bir olması lazım. E burası gitti. E şimdi burada x üzeri bir var. Burada sabit var. Bir şeyin x üzeri iki olması lazım. O da arkadaşlarım görüldüğü üzere burası. Demek ki b eksi ikinin de iki olmasını isterim ki x üzeri ikiyi yakalayayım. O zaman b de dörttür. E, a artı b diyor. E, dört burada, bir burada topladım arkadaşlarım beştir. Birinci sorumuzu tanımla hemen hallettik. İkinci sorumuz bir sayının iki katının bir eksiğinin kendisinin iki eksiğinin karesine eşittir. Çok fazla bir şey söylemiş gibi sanki. Bir sayının iki katının bir eksiği. Bir sayının iki katının bir eksiğini şöyle yapalım arkadaşlarım. Sayımıza x dersek iki x eksi bir olur. Kendisinin iki eksiğinin karesine. Kendisinin iki eksiği arkadaşlarım budur. Bunun da karesine. Bu koşulu sağlayan sayıların toplamı kaçtır diyor. O zaman ne yapalım? Denklemimizi çözmeye çalışalım. iki x eksi bir eşittir arkadaşlarım. X eksi ikinin karesini alırsam birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Şimdi bunları sağ tarafa atayım. sıfır eşittir diyelim. X kare eksi dört x artı dört artı iki x eksi iki x olarak geçecektir. Eksi bir de artı bir olarak geçecektir. Buradan arkadaşlarım bir düzenleyelim artık. X kare eksi altı x artı beş eşittir sıfır. Bu saatten sonra artık ne yapacağız? Çarpanları ayırma tekniğini kullanacağız. İki tane sayı bulacağız arkadaşlarım. Çarpımları artı beş yapacak. Toplamları eksi altı yapacak. Onlar arkadaşlarım eksi beşe eksi bir. Bunlar da x'e x'tir. O zaman şu şekilde çarpanlarına ayrılabilir. X eksi beşe x eksi bir eşittir sıfır. X arkadaşlarım ya beştir ya da birdir. Toplamı diyor arkadaşlarım. E beş ile birin toplamı da tabii ki de beş artı birden altı olacak. Doğru cevabımız da E seçeneği olmalı dedik, geldik üçüncü sorumuza. Diyor ki Üçüncü sorumuzda bir tane denklem verdim diyor. Bunun çözüm kümesini bulun diyor. Arkadaşlarım içler dışlar çarpımını hemen yapalım. Yani x eksi iki ile iki x eksi biri çarpalım. Diğer taraftan da x artı bir ile arkadaşlarım x artı ikiyi çarpalım ve dağıtalım. X ile iki x'i çarptım arkadaşlarım iki x kare. Diğer taraftan eksi x. Şununla şunu çarptım, şununla şunu çarptım. Eksi dört x artı iki eşittir. Bununla bunu çarptım x kare artı iki x artı x artı iki. Şimdi sağdakileri sol tarafa alalım. X kare arkadaşlarım buraya eksi x kare olarak geçer. iki x kareden x kare çıkarsa x kare kalır. Hatta isterseniz bir düzenleyelim mi arkadaşlarım atmadan evvel. Şöyle şurası iki x kare olsun. Burası eksi beş x artı iki. Burası x kare artı üç x artı iki. Şuradaki ikileri gönderelim isterseniz. Hop, ikileri göndereceğiz. X kareyi bu tarafa attım. X kare kaldı. üç x'i bu tarafa attım. Eksi sekiz x oldu. Eşittir sıfır oldu. Değil mi? Eksi beş x eksi üç x olmuştu. X parantezini alalım. X eksi sekiz eşittir sıfır. Arkadaşlarım ya x sıfırdır ya da buradaki x eksi x, x eksi sekiz sıfırdır. E bu da arkadaşlarım x'in sekiz olduğu anlamına geliyor. Bakın dikkat edin, kesirli denklemlerde arkadaşlarım bunların paydayı sıfır yapmaması lazım. sıfır ve sekiz paydayı x'e sıfır yapmıyor. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman arkadaşlarım bizim çözüm kümemiz ne oluyor? sıfır ve sekizden doğru cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Diyoruz. Geldik dörde. Ne diyor? Bir kökü dörttür. Nasıl denersiniz arkadaşlarım? dördü teker teker yerine yazarsınız. E, sağlayıp sağlamadığına bakarsınız. Ya da köklerini bulursunuz. Mesela birincinin biz köklerini bulalım. X kare eksi dört x ise x parantezini alsak arkadaşlarım şöyle yazılacak. Buradan arkadaşlarım köklerinden bir tanesi sıfırdır. Bir tanesinin de dört olduğunu görebilirim. Çünkü dört yazarsam dört eksi dört sıfır. Bunun arkadaşlarım bir kökü dörttür. Bu olabilir. Diğerine geçelim. X kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır. İki tane sayı bulayım. Çarpımları eksi dört yapsın. Toplamları eksi üç yapsın. Şöyle eksi dörde eksi bir dedim. Bu da arkadaşlarım x eksi dört çarpı x artı bir olarak çarpanlarına ayrılır. Ya bu sıfır olacak ya da bu sıfır olacak. X eksi dört sıfır olursa x dört olur. X artı bir sıfır olursa x eksi bir olur. X eşittir dört oluyor mu arkadaşlarım? Oluyor. Sıkıntı yok. Diğerine geçelim. iki tane x kare artı yedi x eksi dört eşittir sıfır. Şuna iki x'e x diyelim. Şuna dörde bir diyelim, bakalım kurtaracak mı? Şuraya artı eksi desek. Şöyle arkadaşlarım çarptım sekiz x. Şöyle çarptım eksi x. Artı yedi x'i verdi mi? Verdi. O zaman arkadaşlarım çaprazlama yazacağım. Yani iki x eksi bir Çarpı x artı dört eşittir sıfır yazacağım. Buradan arkadaşlarım x ya bir bölü iki gelecek. X ya da eksi dört gelecek. E dört demişti. Olmadı. O yüzden bir ve iki ile doğru cevabımız B oldu. Teker teker x gördüğümüz üzere bütün hepsine de dört yazarsak sıfırlayıp sıfırlamadığına da bakabiliriz. Tamam. beşe geldim. Denklemin kökleri A ve B'dir diyor. A B'den büyükmüş. Tamam. E ne yapalım arkadaşlar? Bir çarpanlarına ayrılıyor mu diye ne yapalım? Bir kontrol edelim. Şöyle eşittir sıfır yazalım. Şurasına iki x'e x diyelim arkadaşlarım. Şimdi on iki için kimi kullanabilirim? dörde üçü bir deneyeyim. Tamam mı? Kurtaracak mı bakalım. Şimdi eksi eksi desem. Çünkü şurada eksi on biri gördüm. Şöyle çarptım arkadaşlarım. Eksi sekiz x oldu. Şöyle çarptım. Eksi üç x oldu. Topladığım zaman eksi on bir x de ortayı verdi mi? Verdi. O zaman bunun çarpanlarına ayrılmış hali şöyle yazılır. iki x eksi üç çarpı x eksi dört. Düzde bulduysam çaprazda yazıyorum. Eşittir sıfır. Buradan arkadaşlarım ya iki x eksi üç sıfırdır ya da arkadaşlarım x eksi dört sıfırdır. E buradan iki x eşittir üç olursa x eşittir üç bölü iki olur. Veya arkadaşlarım x eşittir dört olur. Değil mi? Şimdi A büyük B dediğine göre arkadaşlarım A dört olacak. B de üç bölü iki olacak. Çünkü dört üç bölü ikiden daha büyük. E şimdi A yerine dört yazarsam şurası sekiz oldu. Eksi B yerine üç bölü iki yazarsam dört çarpı üç bölü iki. Bu da sekiz eksi on iki bölü ikiden altı oldu. Farklarını aldım. iki oldu. Doğru cevabım A seçeneği oldu. Dedik. Geldik altıya. Şimdiki x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Çarpanlarına ayıralım. Şimdi x eksi iki çarpı şurası arkadaşlarım x. Şimdi beşe iki diyelim. Eksiye artı diyelim. Çarpımları eksi on, toplamları eksi üç yaptım yaptı. O zaman bu x eksi beş çarpı x artı iki olarak çarpanlarına ayrılabilir. Eşittir. Şimdi yine beşe iki, eksiye eksi desem arkadaşlarım. Çarpımları artı on, toplamları eksi yedi yaptı mı yaptı. O zaman bu da x eksi beş çarpı x eksi iki. Şimdi size yapacağınız en büyük hatayı yapacağım arkadaşlarım. Yani bunu yapmayın diye. Arkadaşlarım şunu genelde götürüyorsunuz. Bakın bu sadeleştirmeler size ve şunu götürüyorsunuz. Ne yapar? Kök kaybettirir. Şimdi bunu sadeleştirdiğiniz zaman sadece x artı iki eşittir arkadaşlarım bir dersiniz. Çünkü şurada artık bir kaldı. Yani bir çarpanı kaldı. X eşittir eksi bir dersiniz. A'yı işaretlersiniz. Soru zaten ne olur arkadaşlarım? Gider. Şimdi bu hata niye hatadır? Çünkü kök kaybedersiniz. Bunları sadeleştirdiğim zaman x'in iki olduğunu söylemem lazım. Bunları sadeleştirdiğim zaman x'in beş olduğunu söylemem lazım. Sonra bir de x'e eksi bir bulmuştum. Bakın beş iki daha yedi. Bir daha e, eksi bir daha altı. Doğru cevabım bu. Aslında bunun daha doğru yöntemi şudur arkadaşlarım. Bunu bu tarafa atmaktır. Yani şöyle. X eksi iki çarpı x eksi beş çarpı X artı iki eksi x eksi beş çarpı x eksi iki eşittir sıfır demektir. Şimdi bizim için x eksi beş çarpı x eksi iki parantezine alabilir. Yani bu da ortak, bu da ortak. Diğer tarafta x artı iki kaldı. Eksi arkadaşlarım bir kaldı. Eşittir sıfır. Bakın bu da sıfır olabilir, bu da sıfır olabilir, bu da sıfır olabilir. İşte buradan beş geldi. Buradan iki geldi. Buradan da arkadaşlarım artık burası x artı bir sıfır oldu ya. X eşittir eksi bir geldi. Alın bunları bulduk. Böyle bir tane soru sordular arkadaşlarım. Bu tuzağı çekmek için aman diyeyim. Tamam mı? Şimdi A ve B pozitif gerçel sayılarmış. Böyle bir ilişki verilmiş. Şimdi arkadaşlarım normal biz her zaman yaptığımız gibi ne yapacağız? Çarpanlarını ayırmaya çalışacağız. A B var hocam. Fark etmez. A'ya A deriz. Şuna arkadaşlarım altı B'ye B diyelim. Şimdi buna eksi buna artı dedim. Şimdi çarpımları eksi altı B kare. Toplamları eksi altı bir daha eksi beş yaptı mı yaptı. Şimdi bakın şöyle çarpınca. Böyle çarptım eksi altı A B. Böyle çarptım A B. Topladığım eksi beş A B. Şimdi düz yazsam çaprazda yazacağım. Yani A artı B çarpı A eksi altı B eşittir sıfır yazacağım. Şimdi arkadaşlarım buradan A artı B sıfır olsa A eşittir eksi B'dir. A eksi altı B sıfır olsa A eşittir altı B'dir. Şimdi ben sorunun başındayken acaba şunu niye vermiş diye düşündüm. Size söylemedim gerçi. Şimdi anladım niye pozitif olduğunu. Niye pozitif dediğini. Şunu kullanma diyor. Çünkü örneğin sen burada A'ya iki verirsen atıyorum. B ne olacak arkadaşlarım? Eksi iki olacak. Pozitif olmayacak. Yani bir olacak, bir olmayacak. O zaman gelin bunu kullanın demek istiyor. Şimdi A yerine ne yazacakmışım? altı B. Bakın altı B eksi B bölü A yerine altı B yazıyorum. Artı B. Yukarısı beş B yaptı. Aşağısı yedi B yaptı. beş bölü yedi ile cevabımızı arkadaşlarım bulmuş olduk. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Değil mi? Doğru yaptık. Tamam. Şimdi geldik sekize. Denkleminin büyük olan kökü küçük olan kökünün kaç katıdır? Bir zahmet köklerini buluver diyor. Payda eşitlerim. Hiç ben deneme yanılma yapmam. X eksi ikiye x eksi bir. Şimdi arkadaşlarım x artı üç çarpı x eksi iki. Değil mi? Artı dört tane x eksi bir bölü arkadaşlarım çarpabiliriz şu x eksi bir ile x eksi ikiyi. X kare eksi üç x ne yapacaktır? Artı iki. Bu eşitmiş yedi. Tamam. Şimdi yukarıda çarpalım. X kare değil mi? Eksi iki x artı üç x eksi altı artı dört x eksi dört eşittir. yedi ile genişletelim. yedi x kare eksi yirmi bir x artı on dört. Şimdi düzenleme yapalım. Şimdi burası x kare oldu. Değil mi? Eksi iki x artı dört x ne yaptı? iki x. üç x de burada beş x.
Eksi on oldu. Şununla şu eksi on oldu. Eşittir. yedi x kare eksi yirmi bir x artı on dört. Atalım arkadaşlar hepsini karşıya. X kare atarsam altı x kare gelecek. beş x'i attım. Eksi yirmi altı x oldu. on, eksi onu attım. Artı on dört. on da burada yirmi dört eşittir sıfır. Hepsi ikinin katı olduğu için arkadaşlarım ikiye bölebilirim. Yani üç x kare eksi on üç x artı on iki eşittir sıfır. Gelin bakalım şimdi bunu çarpanlara ayırmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlarım üç asal olduğu için üç x'e x olacak. Şimdi şurasını bir dörde üç kullanalım bakalım olacak mı? Şimdi şurası eksi şurası eksi olsa. Bakın çaprazda eksi dokuz x, çaprazda eksi dört x. Topladığım zaman eksi on üç x oluyor mu? Oluyor. Şimdi tabii bunu ilk etapta bulmak zorunda değilsiniz. Ben biraz sezdim. Eksi dörde eksi üç olacağını anladım. Buradan hareket ettim. Şimdi çaprazsa arkadaşlarım çaprazda bulsak düzde yazacağız. Yani bunun çarpanlarına ayrılmış hali üç x eksi dört çarpı x eksi üç eşittir sıfırdır. E burada denklemde ya üç x eksi dört sıfırdır arkadaşlarım ya da, ya da x eksi üç sıfırdır. Buradan arkadaşlarım üç x dört oldu. X eşittir dört bölü üç oldu. Buradan da arkadaşlarım x eşittir üç oldu. E ne diyor bana? Büyük olan kökü küçük olan kökünün kaç katıdır? Büyük olan kökü üç arkadaşlarım. Yani diyor ki üç eşittir kaç katıdır? K olarak, gö- K olarak göstereyim onu. Kimin? dört bölü üçün. E K'yı yalnız bırakalım. üç kere üç dokuz eşittir dört. K desem K da eşittir arkadaşlarım dokuz bölü dört katıymış. Doğru cevabımız da görüldüğü üzere B seçeneği oldu. Geldik dokuza. Şimdi ifadesi x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem olup çakışık iki kökü vardır. Çakışık iki kökü demek arkadaşlarım iki kök de birbirine eşit. Yani aslında denklemin ne olduğu anlamına geliyor? Tam kare olduğu anlamına geliyor. Yani bir şeyin karesi. Yani x eksi ya da artı a'nın karesi ya da arkadaşlarım x eksi a'nın karesi gibi bir şey. Tamam. Şimdi e burada ikinci dereceden diyor. E demek ki arkadaşlarım şuradaki n eksi ikinin iki olması lazım ki ikinci dereceden olsun. O zaman n kaç oldu? dört oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlarım x kare artı m eksi bir x artı dokuz eşittir sıfır. Bakın buradaki x kare ve buradaki dokuz neyin karesi olacağı hakkında bilgi veriyor. Şimdi arkadaşlarım bu denklem ya x artı üçün karesidir ya da arkadaşlarım x eksi üçün karesidir. Çünkü üçün karesi dokuz, eksi üçün karesi dokuz. Şimdi biz bunu açarsak birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının ilk katından ve ikincinin karesinden bu gelecek. Burada arkadaşlarım x kare eksi altı x artı dokuz gelecek. Şimdi iki tane m değeri bulmam lazım benim burada. Bakın şuradaki m eksi bir arkadaşlarım altı olabiliyormuş. Aday.
O zaman m kaç olur? yedi olur. M eksi bir arkadaşlarım x'in katsayısı eksi altı da olabiliyormuş. O zaman m kaç olur arkadaşlarım? Eksi beş olur. Şimdi bana ne diyordu? Toplamı en çok kaçtır? N zaten dörttü. Arkadaşlar ben dört ile yediyi toplarsam en çok olacaktır. dört ile eksi beş toplarsam değil. Doğru cevabımız o yüzden de E seçeneği olmalı. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi denkleminin çözüm kümesi Ç'dir diyor. Kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlarım burada ne var? Burada diskriminant olayı var. Şimdi herhangi bir denklemin yani ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde şunu biliyoruz, delta olarak adlandırıyoruz. Katsayılarla e, katsayı arasında şöyle bir ilişki vardı. B kare eksi dört A C. Buna bu denklemin diskriminantı derler. Kısa yoldan delta diyoruz. Şimdi arkadaşlarım bu pozitifse denklemin iki farklı reel kökü vardır. Negatifse denklemin reel kökü yoktur. Sıfıra eşitse de denklemin çakışık yani birbirine eşit iki kökü vardır diyorduk. O zaman arkadaşlarım bu yorumları yapabilmem için benim delta ihtiyacım var. Delta'ya bakalım. Şimdi delta eşittir b kare. Yani arkadaşlarım x'in katsayısının karesi. Yani a artı birin karesi eksi dört tane x karenin katsayısı çarpı arkadaşlarım c. Şimdi buna bakalım. Açalım bunu. Açmasak da olur aslında. Şimdi a artı birin karesi eksi otuz altı. Şimdi küçük sıfır diyelim bakalım. Şimdi delta sıfırdan küçük olursa ne olacak? Şimdi burada ne oldu arkadaşlarım? A artı birin karesi küçüktür otuz altı. Şimdi bir şeyin karesi otuz altıdan küçükse arkadaşlarım e, eksi altı ile kim arasındadır? altı arasındadır. Ya böyle düşünürsünüz ya da şöyle düşünürsünüz. Karekökünü alırım, karekökünü alırım. Karekökü mutlak değerli olarak alınır. Yani mutlak değer a artı bir küçüktür altı. Bu da arkadaşlarım eksi altı küçüktür a artı bir küçüktür altı olarak yazılır. Bak buradaki yorumun aynısı. bir attım buraya. Eksi yedi küçüktür a küçüktür beş. Arkadaşlarım a bu aralıktaysa eksi yedi ile beş aralığındaysa boş kümedir. Çünkü deltası negatif olduğu zaman çözüm kümesi boş kümedir. Bu kesinlikle doğrudur. Tamam mı? Şimdi ne diyor? İki tane çözüm kümesinde iki tane eleman varsa a büyük sıfır. Şimdi arkadaşlarım bizim deltamız, bizim deltamız a artı birin karesi eksi otuz altı. Şimdi büyük sıfır olduğu zaman büyük sıfır olduğu zaman a beşten büyüktür diyor. Bakalım. Şimdi bunu da şöyle yapabilir miyiz? A artı birin karesi büyüktür otuz altı. Yine karekök alsak şöyle. Buradan da mutlak değer a artı bir büyüktür altı olur. Şimdi bu eşitsizlik nasıldı arkadaşlarım? A artı bir ya altıdan büyüktür ya da arkadaşlarım eksi altıdan küçüktür. Çünkü ben buraya örneğin eksi altıdan küçük bir sayı eksi yedi yazsam da mutlak değer yine altıdan büyük olacak. İkisini de incelemem lazım. Biri karşı attım a büyük beş olabilir. Biri karşı attım a küçük eksi yedi. Bunu demiş a büyüktür beştir demiş. E bunu ne yapacağız? Bu kesin değil.
Tamam, A büyük beş olabilir ama A küçük eksi de olabilir. Çözüm kümesi bir elemanlı ise, yani arkadaşlarım ne demek istiyor? Çakışık kökse ya da tam kare ise. O zaman arkadaşlar delta'nın ne olduğunu anlıyorduk biz? Sıfıra eşit olduğunu anlıyorduk değil mi? E şimdi delta A artı birin karesi eksi otuz altı ne zaman sıfırsın? Şimdi arkadaşlarım buradan A artı birin karesi eşittir otuz altı olur. Buradan arkadaşlarım A artı bir ya altı olur ya da arkadaşlarım eksi altı olur. E, A buradan ya beş olur ya da arkadaşlarım eksi yedi olur. E ne diyor? Kesinlikle diyor. A beştir diyor. Olur mu? A eksi yedi de olabilir. Bu da gitti. Kesinlikle doğru olan arkadaşlarım sadece yalnız bir olup doğru cevabımız A seçeneğidir dedik. Geldik soru on bire. Şimdi kökleri asal iki sayı olan denklemde A tek tam sayı, A artı B de on yediymiş. Bu denklemin büyük kökü kaçtır diyor. Şimdi şimdi neler yapabiliriz? Kökleri asal iki sayıymış. Ee, şu A artı B de on yediymiş. A da arkadaşlarım tek tam sayı. Şimdi şöyle bir çarpanlarını ayırsak. Ama işte asal iki sayı diyor. Yani şimdi şöyle mi ayırıyorduk normalde biz? Şöyle yapalım. X kare eksi ax artı b eşittir sıfır. Şimdi iki tane kök. Asal olacaksa arkadaşlarım P'ye Q. Değil mi? Yani eksiye eksi olarak ayırayım. Şimdi çarpımları B olsun. Eksi P ile eksi Q'nun çarpımı P çarpı Q. Değil mi? Kökler P ve Q, bunlar asal olsun. Ve toplamları da arkadaşlarım ne olacak? A eşittir P artı Q. Değil mi? Şimdi o zaman biz şunu şöyle çarpanlarına ayıralım. X eksi P çarpı X eksi Q eşittir sıfır. Yani bizim köklerimizden bir tanesi P asalı. Diğeri de arkadaşlarım kim? Q asalı. Şimdi A tek tam sayı diyor. Yani şunu demeye çalışıyor bize. Ee, P ile Q'yu topladığım zaman tek olacak diyor. Şimdi arkadaşlarım asal sayılar sadece iki çift değil mi? ikiden sonra hepsi tek. E şimdi ben bunları tek tek alsam topladığım zaman çift olacak. E arkadaşlarım benim. E burada o zaman bir tanesinin iki olması lazım. Diyelim ki bu P iki. Yani köklerden bir tanesi iki. Tamam mı? Bak A tek tam sayı yaptım. Şimdi bir tanesi iki köklerin. X eşittir iki. Şimdi P'yi aldım. Şimdi iki olursa B ne olacak arkadaşlarım? P'ye iki koyarsam iki Q olacak. Şimdi diyor ki A ile B'nin toplamı on yedi diyor. Şimdi A P artı Q'ydu. Yani iki artı Q artı B de arkadaşlarım iki Q dedim.
Eşittir on yedi oldu. Buradan arkadaşlarım üç Q eşittir. Karşıya attım on beş oldu. O zaman Q kaç oldu? beş oldu. Yani diğer kökte beş oldu. E büyük kök diyor. Görüldüğü üzere arkadaşlarım doğru cevabım B seçeneği olarak karşıma çıktı. Bunu da hallettim. Geldim on ikiye. Şimdi ne diyor? Denklemin iki farklı gerçel kökü vardır diyor. Yani arkadaşlar ne demek bu? Delta büyük sıfır demek istiyor. Tamam mı? Yani diskriminant pozitif. E delta hesaplayalım. B kare eksi dört A C. B eksi üç karesi dokuz. Eksi dört A'sı bir, C'si de A. Şimdi bunun pozitif olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlarım dokuz eksi dört A büyük sıfır. dokuz büyüktür dört A. Her tarafı dörde bölersem dokuz bölü dört büyüktür A. Tersten okursam A küçüktür dokuz bölü dört. Yapacağınız hata şudur. Burası iki küsur ya arkadaşlarım. A'ya iki vermek. En büyük hata. iki verirsiniz. iki kere iki dört, üç çıkar, bir işaretlersiniz. Niye bu hatadır? Çünkü biz A'nın tam sayı olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden diyeceğiz ki A küçüktür dokuz bölü dört eşitsizliğinde bunu elde edeceğiz. Yani iki ile çarpacağız. iki ile çarptım. iki A küçüktür dokuz bölü iki yaptı. Eksi üç ekledim. iki A eksi üç küçüktür dokuz bölü iki eksi üç oldu. Bu da ne oldu arkadaşlarım? dokuz bölü iki eksi üç, üç bölü iki oldu. Değil mi? Yani benim iki A eksi üç sayım üç bölü iki yani bir buçuktan küçük oldu. En büyük tam sayı değeri kaç geldi? bir geldi. E hocam ne oldu? E yine bir işaretledin. Evet ama biraz önceki hatalıydı. Şimdi doğru yoldan yaptık. Hatalı yoldan doğru çıkması soruyu doğru çözdüğümüz anlamına gelmiyor. Dedik. Geldik on üçe. Şimdi on üçte ne var? Denklemin diskriminantları sırasıyla arkadaşlarım bunlarmış. A pozitif bir sayıymış. Ee, bir de bu varmış. Buna göre M N K. M N K. Şurada M N K'nın sıralanışı hangisidir diyor. Bakalım. Şimdi delta bire bakalım arkadaşlarım. B kare eksi dört A yani B kare eksi dört A C'si ne arkadaşlarım? Buradaki M. Tamam mı? Şimdi bu delta bir. Şimdi delta ikiye bakalım arkadaşlarım. Bu da B kare eksi dört A C. C'si ne? Delta üç B kare eksi dört A kimdir arkadaşlarım? K'dir. Şimdi delta bir yani B kare eksi dört çarpı A çarpı M küçükmüş delta üç B kare eksi dört çarpı A çarpı K, bu da küçükmüş. Delta iki B kare eksi dört çarpı A çarpı N. Şimdi arkadaşlarım ikişerli ikişerli kıyaslama yapalım. Mesela şunla şu.
B kareler gitti mi? Gitti. Şimdi eksi dört çarpı A çarpı M eksi dört çarpı A çarpı K. Bakın şimdi. Eksi dört çarpı A çarpı M küçüktür. Eksi dört çarpı A çarpı K. Her tarafı eksi dörde böleceğim. A çarpı M büyük olacak. Çünkü eksi dört negatif bir sayı. A çarpı K'den. Şimdi A pozitif bir sayı dediği için arkadaşlar her tarafı A'ya böldüğüm zaman eşitlik yön değiştirmez. Demek ki M büyüktür K oldu. Yani bunlar gittiği zaman M büyüktür K. Sonra aynı olayı bundan yapacağım. B kareler gitti. Şimdi eksi dört A K küçüktür eksi dört A N. Eksi dörde böldüm. A K büyüktür A çarpı N oldu. A'lar yine pozitif olduğu için böldüm. K büyüktür N oldu. Yani şimdi K büyüktür N, M büyüktür K. En son arkadaşlar şunu kıyaslayalım. Baştaki ile sondaki bir yorum yapamadık. Şimdi B kareler yine gitti. Eksi dört çarpı A çarpı M küçüktür. Eksi dört çarpı A çarpı N. Eksi dörde böldüm. A çarpı M büyüktür. A çarpı N oldu. M, e, A'lar arkadaşlarım pozitif olduğu için gitti. Buradan da M büyüktür N oldu. Şimdi M büyüktür N. Değil mi? M K'dan da büyük. O zaman en büyük kim arkadaşlarım? M. M büyüktür. Sonra K geliyor. K da N'den büyük olduğu için böyle bir sıralama geliyor. M K N tersten N K M. N K M doğru cevabım C seçeneği oldu. Geldim arkadaşlarım on dörde. Çöz çöz bitmiyor bu ya. Kaç tane soru varmış bunda? Bir bakalım bakalım. on dört oh son soruymuş. Yoruldum be. Şimdi tek nefesi çözüyoruz arkadaşlarım. Soru soru çekmiyoruz ya. İster istemez yoruyor. Şimdi denkleminin gerçel sayıdaki çözüm kümesi iki elemanlıdır. Şimdi iki elemanlıdır demek arkadaşlarım iki farklı elemanı vardır. Yani bu bize delta'nın pozitif olduğunu söylüyor. Tamam mı? Şimdi bu denklemde gerçel sayıdaki çözüm kümesi boş kümedir. He, bu denklemde deltasının negatif olduğunu söylüyor. O zaman buradan bir K'lı bir şey bulacağız diyor. K'nın aralığını bulacağız. Buradan bulacağız. Sonra onları kesiştireceğiz. Şimdi yukarıda delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C. B'si arkadaşlarım eksi üç. Karesi dokuz. Eksi dört tane A'sı iki. C'si de K eksi dört. Bunun arkadaşlarım pozitif olması lazımmış. Tamam. Şimdi dokuz. Eksi sekiz K oldu burası. Artı arkadaşlarım dört kere iki sekiz. Eksi sekiz ile eksi dörtü çarpacağım otuz iki. Büyüktür sıfır. Şimdi burası kırk bir büyüktür sekiz K yaptı. Ee, ne yapalım? sekize bölelim. kırk bir bölü sekiz büyüktür K. Tersten okuyalım. K küçüktür arkadaşlarım beş küsur bir şey. kırk bir bölü sekiz beş küsur bir şey yapar. Diğerine geçelim. Diğerine de B kare eksi dört A C yapalım. B'si iki, karesi dört. Eksi dört.
A'sı x karenin katsayısı, C'si de k eksi bir. Bu da küçük sıfır olacak. Şimdi isterseniz her tarafı dörde bölebilirsiniz. Kafamız karışır derseniz dört eksi dağıtın arkadaşlarım. dört k artı dört küçüktür sıfır. sekiz küçüktür dört k oldu. iki, e, dörde bölersek iki küçüktür k oldu. Bu diyor ki ben diyor ikiden büyüğüm diyor. Bu da diyor beş küsurdan küçüğüm diyor. Kesiştirelim. Böyle oldu. K'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Arkadaşlarım K kaç olabilir? üç olabilir. dört olabilir. beş olabilir. beş küsur ya. beş de olur. Şöyle sekiz. dört daha on iki olur. Doğru cevabımız arkadaşlarım D seçeneği olur. İlk testi kazasız belasız bitiririz. Çok şükür. İkinci testimizde artık bir sonraki videoda bunu da çözmeye çalışayım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.